Gençler merhaba. Bugün sizlere limit ve fonksiyon ilişkisi adı altında dikkat etmeniz gereken bir noktaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar örnek bir grafik çizdik. Burada bir noktasında içi boş bir nokta görüyorsunuz. Burada arkadaşlar bir noktası tanımsızdır. Fonksiyonda bunu tanımlarken hocam f1 eşittir 3'e gidiyor demiyorsunuz. Lakin limit değerine bakarken arkadaşlar 1'e 1'den daha büyük bir değerle yaklaşırken limit x1'e sağdan yaklaştığımızda fonksiyon değerimiz 3'e gidecektir. Veya bir değerine birden daha küçük değerle yaklaştığımızda ise limit x1'e soldan yaklaşıyorum. Değerim 3'ü verecektir. Limitte arkadaşlar tanımlılık şartı aranmaz ama fonksiyonda tanımlı olması gerekiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.